Şu an benim sesim senin kulağında, senin gözün yolda olabilir.
Tabii.
Ama beni izlemeyip de herhangi bir şey izlersin, konsantrasyonun dağılır. Aklın bir anda kayar.
İşte gözün kaymayacağı bir şey izlemek lazım.
E işte göz kaymayacak. O gözü kaydırırsan kaymayan, yani gözünü kaymayacağı şeyleri izlemen lazım.
Evet, güzel yorumlamışsın abi.
Teşekkür ederim. Nasıldı?
Çok iyiydi. Öyle olması lazım.
Evet.
Podcast tarzı yani. Ha bu arada e, bir ne?
Mesela ben şuna da karşıyım. Mesela adam otuz yaş, otuz senelik ehliyeti var adamın. Adamın telefon kullanabilmesi lazım abi. otuz yıllık ehliyeti olan şoför telefon kullanır. Abi sen İstanbul trafiğinde o arabayı sürüyorsan var ya, Belgrad ormanlarında sürersin ya.
Yani en şey zor yeri.
Ya bak sen ne diyorsun ya? Sen İstanbul'da araba, şurada araba sürmekte ne var baba? Adam daha kaldırımın oraya gidiyor, burnunu gösteriyor, tık frene basıyorsun. Bizim orada adama yaya geçidinde vur. Adamı döverler. Hem adamı vurursun hem yaya geçidinde tokat at. Ne geçiyorsun lan, görmüyor musun geliyorum diye.
Çok zorlandım abi İstanbul.
E tabi ya, bizim orada mesela otuz sene oldu mu rahat olması lazım. otuz senelik ehliyetse telefon kullanabilir. Hatta ve hatta elektronik testere bile kullanabilirsiniz. Ağaç kesebilirsiniz demesi lazım.
Testere çok bulundurmayalım araçta da.
Yok tabi ona girmeyelim.
<laughs> Oralara hiç gerek yok abi.
Benim için öyle yani. Benim için İstanbul trafiğinde arabayı süren insan dünyanın her yerinde şey sürer.
Evet evet anladım. Her yerde sürer. Kesinlikle öyle abi ama biraz uzak kalmak mesela oradan şey yapıyormuş, soyutluyormuş. Zor oluyor yani sonradan gidince. Ben çok zorlandım <laughs> mesela İstanbul trafiğinde.
Abi trafiği çok zor abi İstanbul.
Gerçekten zor. Alışınca gidince olmuyor yani.
Yani zor. Zor abi.